Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Aziz seyirciler, bugünkü sohbetimizde Cafer bin Ebu Talib radıyallahu anh'in hayatından kesitler sunacağım. Habeşistan'da ülkesinde hiç kimseye zulmedilmeyen bir kral vardı. Allah sizin için bu durumdan bir çıkış ve kurtuluş yolu gösterinceye kadar orada kalın. Allah Resulü'nün bu tavsiyesiyle müşriklerin eziyetlerinden ötürü öz yurtlarını terk etmek durumunda kalan müminlerden bazıları Habeşistan'a doğru yola koyuldular. Çöl hayatına aşina olan bu kimseler inançları uğruna her şeylerini bırakarak farklı bir iklimdeki yabancı bir ülkeye, hiç tanımadıkları insanların arasına gidiyorlardı. Kızıldeniz'i aşarak zorlu bir yolculuğu göğüslerken akıbetlerini de bilmiyor, gönüllerine kök salan imanla yaşama tutunuyorlardı. Resulullah bu kutlu yolculuğa çıkacak ikinci kafileye amcasının oğlu Cafer bin Ebu Talib'i başkan tayin etti. Ne var ki müminlerin başka bir diyarda dahi rahata ermesine müsaade etmek istemeyen müşrikler boş durmadılar. Ülkesine sığınan kimseleri geri göndermesini talep etmek üzere Necaşi'ye bir heyet gönderdiler. Adil hükümdar Necaşi onların müminler hakkındaki suçlamalarını dinledikten sonra Müslümanlara söz hakkı tanıdı. Ey hükümdar! Biz cahiliye toplumuyduk. Putlara tapar, leş yer, çirkin işler yapardık. Akraba ilişkilerine değer vermez, etrafımızdakilere kötülük ederdik.
Güçlülerimiz zayıflarımızı yok ederdi. İşte biz bu haldeyken neticede Allah bize içimizden soyunu, doğruluğunu, güvenilirliğini ve iffetini iyi bildiğimiz bir Resul gönderdi diyerek söze başlayan Cafer bin Ebu Talip tarihi konuşmasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dini inanç esaslarını, emir ve yasaklarını anlatarak müminlerin durumunu, neden kendisine sığındıklarını veciz bir şekilde beyan etti. Bu konuşmadan oldukça etkilenen Necaşi, Kur'an ayetlerinden bir bölümünü dinlemek isteyince Cafer radıyallahu anh oldukça manidar bir tercihle Meryem suresinin Hz. İsa'dan bahseden ayetlerini okudu. Zira burada Hz. İsa'nın babasız olarak gönderilmiş bir hak peygamber olduğu anlatılıyordu. Hristiyan olan Necaşi bu sözlerin batıl olmadığına, bilakis Hz. Musa'ya inen vahiy ile aynı kaynaktan olduğuna kanaat getirerek müşriklere itibar etmedi. Müminleri müşriklere teslim etmediği gibi ülkesinde rahat yaşamalarına da imkan sağladı. Kardeşlerim, Cafer bin Ebu Talip başkanlık görevini hakkıyla yerine getirerek müminleri en güzel şekilde temsil etmişti. Burada kaldıkları sürece onları kimse rahatsız etmedi. Ancak yurtlarından, dost ve akrabalarından, en önemlisi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den uzak kalmak onlara ağır geliyordu. Resulullah da onları özlüyordu. Müminlerin Medine'de huzurlu bir yaşantıya kavuşmalarının ardından Hicretin 7. yılında Necaşi'ye yazdığı bir mektupla onların geri gönderilmelerini istedi. Onlar döndüklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'deydi. Her fırsatta sergiledikleri hainlikleriyle Müslümanlar için devamlı bir tehdit oluşturan Yahudilere son darbeyi vurmuş, oldukça sağlam kaleleri ve yenilmez savaşçılarıyla meşhur Hayber'i fethetmişti. Böylece Kureyş müşrikleri En büyük destekçilerini kaybederken Müslümanlar bölgede mutlak nüfus sahibi olmuşlardı. İşte bu sırada gelen Cafer bin Ebu Talip, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevincini kat kat artırdı. Allah Resulü yıllardır göremediği amcasının oğlunu bağrına basarak iki kaşının arasından öptü ve mutluluğunu şöyle ifade etti. Hangisine daha çok sevineceğimi bilemiyorum. Hayber'in fethine mi yoksa Cafer'in dönüşüne mi? Kardeşlerim, ashab arasında cömertliğiyle meşhur olup Ebu'l Mesakin, muhtaçların babası diye anılan Cafer bin Ebu Talip bundan böyle Zül Hicreteyn, iki hicret sahibi ismiyle şöhret buldu. Fakat ashabla birlikteliği bundan sonra da çok uzun sürmedi. Cafer radıyallahu anh bir yıl sonra Bizans'la yapılan Mute Savaşı'nda henüz 40 yaşındayken şehit düştü. İki kolu kesilen Cafer bin Ebu Talib'in vücudunda da sayılamayacak kadar çok yara vardı. Allah Resulü ahlakını kendisine çok benzettiği bu güzel sahabinin kesilen kolları yerine Allah'ın ihsan ettiği iki kanatla cennette uçtuğunu bildirmiştir. Böylece ömrü dine hizmetle geçen bu yiğit sahabi İslam tarihine Cafer-i Tayyar adıyla kazınmıştır. Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.